Bir zamanlar yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında parıldayan Ay Işığı Ormanı vardı. Bu ormanda yaprakların üstünde minik ışıklar yanar, rüzgar hafif bir ninni gibi eserdi. Ormanın en nazik sakini Pırıltı adlı bir baykuştu. Pırıltı her gece ormandaki hayvanlara hikayeler anlatırdı. Bir gece Pırıltı, "Haydi bu gece yıldızların yolunu takip edelim," dedi. Ormandaki hayvanlar pırıl pırıl yıldızların gösterdiği yolu izleyerek Ay Işığı Tepesi'ne vardılar. Orada yıldızların dansını izleyip birbirlerine sarılarak uyudular. O geceden sonra herkes yıldızların huzurlu parıltısıyla uykuya daldı. "Gözlerini kapat, yıldızların dansını hayal et," diye fısıldadı Pırıltı. Bir zamanlar gökyüzünde sadece bulutlardan yapılmış bir şehir vardı. Bu şehirde herkes pamuk gibi yumuşak bulut yataklarında uyurdu. Bulutların başkanı yumuşacık sesiyle her gece bir masal anlatırdı. O gece bulut şehrinin sakinleri rüya ağacını ziyaret etti. Bu ağaç dallarında tatlı rüyalar taşırdı. Herkes bir dalı hafifçe salladı ve dalın altından yumuşacık bir rüya düştü. O rüyalar herkesin göz kapaklarını nazikçe kapatıp derin bir uykuya dalmasını sağladı. Haydi, şimdi gözlerini kapat ve yumuşacık bir bulutun üstüne uzan. Derin ormanların ortasında bir göl vardı. Bu göl o kadar sakindi ki insanlar ona uyuyan göl derdi. Gölün üstünde ayın yansıması yıldızlar kadar güzel görünürdü. Bir gün minik bir kaplumbağa gölün sırrını keşfetmek istedi. Sessizce gölün kıyısına yaklaştı ve bir ninni duymaya başladı. Göl herkese huzur veren bir şarkı söylüyordu. Kaplumbağa bu melodiyi dinlerken derin bir uykuya daldı. O günden sonra herkes gölün şarkısını dinleyerek uyumaya başladı. Kulağını ver ve gölün melodisini hisset.
Uzak diyarlarda Rüya Kuşu adında bir kuş yaşardı. Bu kuşun tüyleri gökyüzünün renklerini taşırdı. Her gece rüya kuşu kanatlarıyla rüyalar toplayarak insanlara taşırdı. Bir gün minik bir çocuk rüya kuşunu görmek istedi. Gözlerini kapatıp "Rüya kuşu, bana bir masal getir" diye fısıldadı. Kuş rengarenk kanatlarını açtı ve çocuğa en tatlı rüyayı getirdi. O rüyada çocuk pamuk şekerden bulutların üstünde zıplıyor ve yıldızları yakalamaya çalışıyordu. Şimdi sen de gözlerini kapat. Rüya kuşunun kanatlarını hayal et. Uzak diyarlarda sadece rüyalarda görebileceğiniz bir yer vardı. Şeker Tepesi. Bu tepenin üstü vanilya kokulu karlarla kaplıydı. Ağaçları ise karamelden yapılmıştı. Şeker Tepesi'nin sakinleri olan minik tavşancıklar her gece yatmadan önce birbirlerine masal anlatırlardı. Bir gece tepenin en sevimli tavşanı Misket arkadaşlarına şöyle dedi: "Hadi gökyüzündeki en parlak yıldızı ziyaret edelim." Tavşancıklar birlikte gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Rüya yıldızı onları pamuk gibi bulutların üstüne taşıdı. Orada yıldızların ışığıyla ısınan tavşancıklar tatlı bir uykuya daldı. Sen de şimdi Şeker Tepesi'ne gitmek için gözlerini kapat ve karamel ağaçlarının altında huzurla dinlen.